Baylar baylar sevgili dostlar. Kaptan Tsubasa Rise of the Champions. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi karşımızda Azumaichi var. Ee, ulusal biliyorsunuz bölgesel şampiyon olmuş 3 yıl üst üste Tsubasa ile birlikte. Ve şimdi ulusal şampiyonaya katıldık. Karşımızda ilk rakibimiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Çok heyecanlı. Evet, evet hadi başla başla. Royama Hino. Evet bugün orta okullar futbol şampiyonası, ulusal futbol şampiyonasının şeyi başlıyor. Harika sene ha. 16. ulusal futbol şampiyonası. Ulusal. Ooo Hanivana. Hanivana'dan Tachibana'lar. Bu yıl şampiyonluk bizim olacak. Yani asıl o bayrak diyorlar da şampiyonluk diyelim yani. Osaka fu daihyou Azuma Ichi. Azuma Ichi'den Makoto Soda. Nagasaki ken daihyou Hirado Chu. Hirado'dan Hiroshi Jito. Hokkaido daihyou Furano Chu. Furono'dan Hikaru Matsuyama. Ooo da Matsuyama. Tamam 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 hepimiz, hepimiz birinci olacağız falan diyorlar. Ve işte dostum. Ne oldu lan? Hyuga-san. Hyuga-san. Sore shitemo tsuite nai ze. Bu ee, ulusal şampiyonlara başladıklarında e, Hyuga şeyden de hatırlarsanız filmden de hatırlarsanız şeye gitmişti işte bu kaplan şutunu öğrenmek için takımı terk etmişti Koşu o yüzden şey almadı takım evet. onu almadı. Tamam işte biz birinci olacağız, bilmiyorum. Ya, çok güzel görünüyor ya. Çizgi film izler gibi. İşte, işte aradığım ruh bu. Defansları i̇şte iyi, kayarak şey yapıyorlar bilmem ne falan filan. İyi galiba. Ne wa tsubasa da. 岡田さんは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あなたは、あななたは、あなたは、 Ya geç şunu. Abi başlaması 3 dakika sürdü ya. Eşizaki. Hey, hey, Eşizaki. Ah, Urabelerin takımı gelmiş. Bizi izledi. Kesinlikle kaybedemezsiniz. Eğer şampiyonluğu kaybederseniz seni yaşatmam. Oy temera. Uka. Nani? Nani? Zenkai zenzenkai. Sassa to. Omae ga tsubasa ka. Sen tsubasa ozorasın, ha? ni mite mitto. Çok da sert görünmüyorsun. Yakından bakınca çok da sert görünmüyorsun. Hadi bakalım artık başlıyoruz. To do dribble moves, shooting moves. Yok ya istemiyorum. Çözeriz oyunda çözeriz sıkıntı yok hadi Başlıyoruz hadi artık başlayalım ya Start the match Haydi bastırın Akatsu Haydi bastırın Akatsu Haydi bastırın Akatsu Hadi bakalım Üçüncü şampiyonluk için Üçüncü şampiyonluğu alamayacaksınız Sizi salaklar

Abi çocuğa top oynatmıyorlar ya. Neyse. Kisugi. Kisugi oğlum yürü. Tuz masa. Nizama, Nizama al topu çocuğum. Güzel. Güzel Nizama. Bir. Çok iyisin Nizama. Iyi Çok iyi. Vur artık. Hadi be. Kisugi. Kisugi. Kral, kralsın. Ulan oğlum. Kral, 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 kral. kral. Ulan. ulan, ulan adamsın adam. Izawa, tamam devam et. Izawa'dayız. Kral. Takasuki, adamım benim Takasuki. Kim var burada? Taki, hadi oğlum. Geçen maçta senin sayende zafer kazanmıştık Taki. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi be vur artık be dolmadı. Kisugi, Kisugi. Yakala şunu. Lan geri zekalı. Takıl. Pasat. Oğlum pasat. Sora. Lan. Hah. Hayır ya dolduramadım. We'll Vur. Şey geçmiş Taki'nin gücü geçmiş. O iki tane peş peşe atınca doldu zannetmiş. Ben Tokiki. Top Ozora tuzu mu tuzu mu Ozora Gel oğlum. Tamam güzel. Filme girme ağzına çarp. Vur. Ha? Olsun tamam bu iki gol olmayacak ama en azından kalecinin Gücünü bitireceğiz yani. <laughs> Yine toplu su masada. Vur oğlum. Ay Vay arkadaş. Kim? Vur. Bir daha vur. Hadi be. <laughs> Ay Hay senin atacağın pasa. Takayım Taki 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 taki. Tamam. Geç oğlum. Vurma geç. Hadi be Ulan yine çok bağırıyorum. Abi en azından bir ilk gol atmamız lazım ya. Ya Tsubasa sen de arapası kaçırıyorsan. Kisuki güzel. Güzel hadi oğlum. Çok güzel. Abi 3. Kime geldi lan Taki Hadi oğlum Vur Taki Vur İşte bu Nakatlı bir yer Güzel İlk gol attık Şimdi filmde bize gol bile atsalar en azından berabere gideriz Yaşak oyunda böyle bir yavşaklık var. <laughs> geçen oyunda... Geçen... Nice. <laughs> ya salak! O <laughs> arkadaş... Aa şu Mastas! <laughs> Takasuki ya ad Takasuki adamsın Takasuki! <laughs> Taki! Hadi oğlum! Taki yemin ediyorum seninle daha çok oynadım. Kusmasa <laughs> ile oynadım ben. İzava. Tamam oğlum İzava. Sen de. Sen de İzava. Sen de İzava. <gülüyor> <gülüyor> Yanlış yapıyorum ya. <laughs> Aldık. Şimdi bizde. Şimdi güç zamanı bizde. Hadi bakayım. Hadi tusu basa. Bir. İki. <laughs> Küç olmadı. Hadi takas. Adamsın, adamsın, adamsın. O o abi ikimizi Çan bir indirdi, indirdi aşağı. Takasuki. Ya, Aa olmaz olmaz olmaz. İzava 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 izava. Kime geldik? Tuzu masada. Çok iyi. Tuz. İki. Abi iki yaptırmıyorlar ya. <laughs> Hadi Takasuki. <sen>, <laughs> Bir. O da oğlum. Hadi Kisugi. İkinci gol senden gelsin. Yaklaş biraz daha. Doldur. <laughs> oğlum daha yeni. Al. Hadi be. Ali çok iyi. Çok Vur. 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 Gel içeri. Hü. Yine tuz basa da. abi yanlış yaptım. Lan. Al şu topu. Hı. Geri zekalı ya. Hü. Abi adamlar yüzde on dokuz adamlara top oynatmadık ya. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Solda da bizi oynatmıyor tabii bir de böyle bir durum var. İzava, İzava, İzava. Hadi bakalım bu sürekli yapabilecek miyiz? Ne? Çok iyi. Hadi bu şutu. Gir artık şu top içeri ya. Abi adamın gücü bitmişti ama ya. Çok iyi devam et Izawa. Vur. Bir kere daha. Gir lan içeri. İşte bu. Katsu 2. Oyun biraz donar gibi mi ya? Yattı zey. Yattı zeh. su içiyorum. Boğazım ağrıdı yine bağırmaktan. Tamam ilk yarı bitmek üzere. Ha geç. Güzel. Hadi be. Tusu basa, tusu basa. Tusu basa oğlum. Çocuğum. Hadi. Üçtemiyor. Bir. Bunda geç. Lan. da mı sığar? Mecha'yı attı. Bu gerçekten niko gibi Kesin ikinci yarıda film girecek bize yine. Ola. Neyse ikisi en azından şeyiz. Ano, so Ben bir. <laughs>

Mana bu. Efendim. Nereye gidiyorlar abi? Okova. Çabuk buraya gel. Tsubasa bacağın. Bileğin. İlkokuldaki şey tekrar e ya olmuş. Kimseye söylemeyin. O Tsubasa sakat sakat oynuyor ve kimseye çaktırmıyor yani. Ya kazanırsak daha da iyi olacağım dedi. Kaptan oğlum işte adam gibi kaptan. Tabi çocuk biliyor bacağındaki sıkıntıyı. Bak Tsubasa's legs is hard. Nani? Ah! Ayy! Hadi bakayım. İkinci yarı başlıyor. Zorlu bir ikinci yarı bizi bekliyor çocuklar. Ne, ne yapıyorsun? Abi. Izawa. Tamam, Izawa'yı iyi. Izawa bir yer. Izawa ekmek almaya gönderiyor. Yanlış yaptım. Şimdi Izawa'yı ya

Yemedim hevesim. Sağımda kaldı. Bir, iki. Hadi oğlum. Bu defa geliyor. Olsun kalecinin gücünü azaltmış oldum. Sıkıntı yok. Ya bas, düşe bas, bastım ya. Aha geliyorlar. Vallah geliyorlar. <laughs> Çok iyisin Izawa. <bir> <laughs> Çok iyisin. Hadi be. Adama nazar değdi. İyi bak. Güzel. Güzel. Pas ver oğlum. Ooo bir daha geri döndü. Adını. Şerefsiz. Şimdi sıra bizde Hadi bakayım Lan biriniz gelin de Çalım atayım Tusmasa ya Tusmasa ya Olsun takit olur. Lan Lan <gülüyor> <gülüyor> Amacım kaleciyi yormak da? Top nerede? Bizde olması lazım. Aldım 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 aldım. Bir daha. Bir daha yor oğlum kaleci. Hadi Taki. Yine bende. Ah kaleci de artık. Pantokikü'ye. Şu herifi durdurun. Bu herif... Hadi kural. Adamsın lan. Çok iyi. Lan geri zekalı. Sugi. Bir. Bir. İki. Hadi oğlum. Vur artık. İşte bu. Tamam artık artık rahatız abi. Artık rahatız. Hiçbir <laughs> problem yok. <laughs> Geçen oyunda o kadar az Tsubasa ile oynadım ki. Tsubasa'nın drive shot'ı olduğunu unutmuşum bile bu filmde görünce aklıma geldi. Ara sahnede yani. Hadi kesin adamsın. Hadi oğlum. Bir kere daha. Bir kere daha. Lan. Hadi oğlum. Hadi ya. Kesin al topu oğlum. Al topu. Hadi be. Ya şu sonradan top alma işi çok sıkıntılı ya. Shizaki. Şimdi sıra Takide. Tsubasa nerede? O İzava da olur. İzava da olur. Olmadı. Olmadı. Tsubasa. Tamam <laughs> bu. İşte bu. Bir. Bir. <laughs> Aaaa içe <laughs> Bu defa geliyor Pesemeka. Nereye geliyor? Nereye geliyor? Nankatsu var burada. Tsubasa o zor ha. <laughs> Asamadım ya. Tsubasa'ya şutunu yaptırmaya çalışıyorum da. Ha Tsubasa acaba bacağından dolayı bir şey yapamıyor. Tamam. Hadi oğlum artık drive shot. Baya az, baya baya azalttı şeyi. Güzel. Vur artık. Sako. Bayağı Baya yakaladı ya. İyi ama bayağı da gücü azaldı, gücü azaldı. Güzel. Antokiku kime て、abi ま、Alçak adam yok ya taki al lan から <laughs> <laughs> vur vur 長い距離 <laughs> Allah'ım yine geliyorlar. <laughs> Sıra bizde. Onlar yapar da biz yapamaz mıyız? Mesela bu bir. Oşşş. Oh. Kötü vurdu. Izawa. İwami. Iwami. Iwami, Iwami. Kisugi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. <laughs> Geç ulan. Gol. Gol. Gir artık içeri. Gir içeri bu. Korekray kimete tozen sa. Şimdi bunlara karşı böyle art isteniyorum ya. İleride takımanalar gelecek. Öbürleri gelecek. Hop. Taki. Taki al oğlum top. Taki. Hemen Taki'ye ver. Hemen Taki'ye ver. Çok iyi. Hadi be olmadı ya. Hak. Tusu Hak Bu defa başka bir şey deneyeceğim. Bu defa başka bir şey deneyeceğim. Geç. Tamam güzel. Çok iyi. Kuramutsu-kun, o ubau koto ga dekimasen. Tanonda yo. Tamam bas be hadi be olmadı. Oo, oo, bu defa iyi geliyorlar. Bu defa iyi geliyorlar ama yemezler. Yemezler dostum. Kisugi. Kisugi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Abi artık takım çok yorulmuş ya. İkinci çalımı atamıyorlar. Ya. Hadi bakayım Takasuki Adamsın lan adam Adamsın Takasuki Hadi be Abi artık adamları yoramıyorum ya yani. Izawa oğlum ne varsa sen ne var Yürü Yürü Izawa Vur Izawa Yürü <laughs> Arkadaş kalecim benim kalecim olsa gücü de olmaz ya Böyle bir şey yok Lan bitti mi Bitti mi kazandık mı Bitti mi lan Evet be Evet be turnuvanın ilk maçı 4-0 Çok iyi oldu. Nitta. Nitta'ları da mı 4-0 yemiştik ya? Falcon şutu. Ooo biz kazandık. Bayanlar baylar sevgili dostlar. Kaptan Basar. Rise of the New Champions. Ulusal şampiyonlarının ilk maçını 4-0 kazandık. Bakalım bir sonraki maçta neler gelecek. Talak Taçıman'a kardeşler var. Hyuga var. Ondan sonra Japon milli takımı var. Bütün bir seriyi sonuna kadar oynayacağız. Destek olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, yayınları kaçırmamak için çana tıklamayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.